Alo, Nihat Doğan çıktı. Çabuk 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 çabuk. Açın şurada. Evet, ilimli olmak doğru bir şeydir ama yanında edebi olmayan ilim insana kıyan bıçak gibidir. Edebi olan ilim ise hayat kurtaran bıçak gibidir. Bir başkasına zulmetme olayı değildir. İlim insana karşındakine zulmetme hakkı vermez. İlim deryasından ilim ettim talep. Dediler ilim en sondadır. Önce edep, önce edep arkadaşlar. Şimdi kendinden bir şeyler sor. Nihat Bey, sözlüklerde şöyle bir yorum var. Sözlük dediğim 1000 tane kişi. Türkiye Cumhuriyeti 80 milyon yalakası. Hayır kardeşim, bu ülkede sistem sorunu vardır. Ben milletin yalakasıyım, milletin. Sistemin yalakası değilim. Ben statükonun yalakası değilim. Ve iktidarın yalakası olmak değildir. Mesele egemenlerin karşısında durmaktır. Mesele kendilerini fil dişi kulelerinde oturup bu ülkenin sahibi hissedenlere karşı dikilmektir mesele.
Ramiz dayı gibi konuştu. Bak bir şey söyleyeceğim. Mesele doğru. Dayı ben de bir şey söyleyeceğim. Kopan bir anekdot anlatayım. 6 sene önce...
Ramiz Yokken biz konuşuyorduk Mesut'cum ya.
Eyvallah.
Ramiz büyüyünce ben de dedim.
6 sene önce bir...